Selam oyuncular. Bugün sizinle birlikte kafa yok. Sizce siz bu oyunlardan sıkılmadınız mı? Yani köpek beslemece oyunu, Murder Mystery falan sıkılmadınız mı arkadaşlar? Evet. Bugün kafa yok edici 9 gün oynayacağız. Bakın şu tabloda yazıyor. Hate destroy. İngiliz anlamlı <laughs> kelimeler. Şimdi arkadaşlar şu yeşil makineyle de gidip sıra sıra gideceğiz arkadaşlar. Birincisinden başlayalım. Birincisi bu. Ne yapacak abi? Aha kafamı aldı. Kullanmıyordum zaten. La kel aldım. Evet arkadaşlar, Gövde Daking bugün sizinle birlikte oyun oynayacak. <laughs> Gövde Daking. Kafam. Bu ne lan, kelle paça mı? Oğlum bu ne? Kelle paça mı lan bu? Arkadaşlar size kelle paça getirdim. Buyurun için. İçerim. Benim bir kafam. Aa! Bunun ya Builder. Builder arkadaşlar bu. Şimdi tamam, şu turuncu makineyi anladık. Şimdi bu yeşil makineyle ne yapıyoruz? Yine kafam aldı. Ne alaka? Şimdi arkadaşlar bu sarı makineyi deneyeceğim. Ne görüyorsun lan, maskemde bir sıkıntı mı var? Arkadaşlar benim beynim gitti. Lan birazcık yavaş vursana. Bu makine de bizim kafamızı perte çeviriyor. Bu ne? Son tuşlar var. Şundan basacağım ilk. Oğlum çok diklemesine oldum lan. Şimdi sıra bunda. Ay çok kağıtta king oldum lan biraz. Şimdi bunu seçiyorum.
Abi Robux abi, abi Robux abi, abi Robux. Karakteri ne yaptılar ya? Hayır. Abi Robux abi, abi Robux abi, abi Robux. Şu makineleri denedik. Şu makinelerin hepsini denedik. Şimdi bunda bu ne yapacak bilmiyorum. Burada kale var. Burada da geçme yeri var. Girelim. Tam bir kafa golü attım ha. Kardeşim ismini ifşaladı. Kardeşim, sana isim yaz dediler. Sır gül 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 demediler. Hadi lan bir gol. Ah be, direkten kaçırdık. Kardeşim nereye atıyorsun? Sonra ben adamla niye Aha gitti. Bir yere gitti. Ha, hadi lan bir kere girmiyor. Gitti. Bende sıra. Nereye gitti oğlum? Sıra bende, sıra bende. Bakalım benden olacak mı? Aha, aha girdi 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 girdi. Nereye gitti? Bir yere feda edeceğim zaten. Gitti.
Şimdi arkadaşlar oyundaki parkur mu var? Bir de gizli bir yer var. Orayı biliyorum. Orayı falan biliyorum. Şimdi onları yapacağım. Tüm makineleri denedik. Bir tek Robux'ta olanlar var. Onları denemeyeceğim. Şimdi obaya gideceğim. Bakalım ne var. Bu obi mi? Obiymiş. Ucundan atlıyorum. Hayır. Neyse şimdi o gizemli yeri göstereceğim size. Ben böyle bir böyle gidiyordum, gidiyordum, gidiyordum. Smash Bolt diye bir yer var. Küçüklerini bir bakayım dedim. Böyle bir şey yaptım. İçerisi gözüktü. Tabi hemen kafayı yedim. İçeride ne var diye baktım. Ana, içeride parti veriyorlarmış. Ben de durmaz mıyım? Hemen iki hareket yaptım hemen. Ben de iki hareket yaptım. Ben de iki bir şey söyledim gittim. Ana çok şaşırdım. Bu neymiş arkadaş ya? Teknoloji iyice gelişmiş. Var. Girilmiyor. Yok, girilmek zor. Ana pencere koymamışlar. Ben buraya girmeyecek kadar siz buraya niye koymadınız? Ana zaten girilmiyor. Oyunda ne yapacağız ki? Başka yapacak bir şey yok. Aha dur.
Lan. Benim de kafamı uçur. Kardeşim benim de kaldı. Benimki niye olmadı? Tamam, bu sefer maske kostüme mı bir şey yapıyorsun? İşe kağıt kafa. Videoyu bununla bitireceğim.
Evet arkadaşlar, bugün videoyu ben sunacağım. Sen bugün
Neyse. Birazcık şununla da futbol oynayayım. Aa, tutamadım. Şimdi sıra bende. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.